Emirhan 2005 yılında Tekirdağ'da ikiz olarak dünyaya geldi. Çiftçi ailenin bir çocuğu Emirhan. Tekirdağ'da yaşamımızı sürdürüyoruz. Tekirdağlıyız. Emirhan doğum esnasında veya hamilelikte hiçbir sıkıntı yaşamadık Emirhan'la ilgili. 5 yaşına geldiğinde Down sendromlu olduğunu öğrendik Emirhan'ın.
Çok şükür Tekirdağ'da Türk bayrağını dalgalandırdım. İtalya'da ve Çek Cumhuriyeti'nde rekorlar kırdım. Altın madalyalar, gümüş madalyalar aldım.
Sporla hayatımızda aslında Emirhan daha aktif bir çocuk oldu. Kendi başına yaşayabilen, kendi sorumluluklarını alabilen, kendini idare edebilen, dışarıda daha çok zaman geçiren, hatta bağımsızlığını yaşayan bir çocuk haline geldi.
Ben başardım. Hedefinin peşindeyim. Gerçekten de Türk bayrağını dalgalandırdım. Sen de başarabilirsin. O zaman sıra sende.
Emirhan 2005 yılında Tekirdağ'da ikiz olarak dünyaya geldi. Çiftçi ailenin bir çocuğu Emirhan. Tekirdağ'da yaşamımızı sürdürüyoruz. Tekirdağlıyız. Emirhan doğum esnasında veya hamilelikte hiçbir sıkıntı yaşamadık Emirhan'la ilgili. 5 yaşına geldiğinde Down sendromlu olduğunu öğrendik Emirhan'ın.
Ben Emirhan Akçakoca, 19 yaşındayım. Tekirdağ Paşa ilçesinde 2005 doğumluyum. Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi'nde 2. sınıf öğrencisiyim. TÜBİTAK projesi yönetiyorum. Ayrıca hem kardeşim, ikizim var. Kendisi üniversite okuyor. Babam esnaf, annem ev hanımı.
Emirhan gelişimini normal tamamlayan bir çocuktu. Biz hiç fark etmedik. Ta ki ana sınıfına başlayıp öğretmeninin bize Emirhan algılamada sorun yaşıyor demesiyle biz Emirhan'ı incelemeye götürdük ve Emirhan'ın Down sendromlu olduğunu öğrendik. Bu süreçte herhangi yapacak bir şey yoktu. 5 yıl normal olarak geliştirdiğiniz bir çocuğun Down sendromlu olduğunu öğrendikten sonra normal hayatımıza da devam ettik. Emirhan'ı özel bir birey olarak değil de normal bir birey olarak yetiştirmeyi tercih ettik. Böyle de devam ettik.
Emirhan doğduğundan itibaren hiçbir sorun yaşamadık Emirhan'la. Normal gelişimini tamamlayan, yürüyen, aktif, hatta hiperaktif bir çocuktu Emirhan. Emirhan'la ilgili herhangi bir sıkıntı hiç yaşamadım. Okul dönemine geldiğinde de Emirhan normal bireylerle eşit eğitim aldı. Okumayı yazmayı öğrendi. Çocuklarla iletişimi çok iyiydi. Okulda hiçbir velinin, hiçbir öğrencinin dışlamadığı, ayrıştırmadığı bir çocuktu Emirhan. Biz o yönden çok güzel bir çocukluk dönemi yaşadık, okul dönemi yaşadık Emirhan'la. Bu bizim için de büyük bir şanstı.
Biz Tekirdağ Gençlik Spor İl Müdürlüğü olarak okullarda her yıl taramalar yapıyoruz. Yine böyle bir taramada Emirhan'la karşılaştık. Emirhan'ın fiziksel özellikleri dikkatimizi çekti. Ailesiyle görüştük. Emirhan'ı davet ettik. Emirhan çok istekli bir sporcuydu. Emirhan'ın isteğini, azmini, neşesini, enerjisini görünce Emirhan'ı bir denemek istedik ve bu deneme sonucunda da Emirhan'dan çok güzel sonuçlar elde ettik.
Sporla ben Lokma Hocam'ın yetenek taramasında tanıştık. Lokma Hoca bizim okula geldi. Okulda yetenek taramasında beni keşfetti, yetenekli olduğumu. Ayrıca benim bu yetenekli olduğumu değil, başarılı olduğumu fark etti. 9 senedir bu sporu yapıyorum. Gerçekten Lokma Hoca'dan memnunum. Şimdi ise de Bayram Hoca'yla da antrenman yapıyoruz. Tabii bütün hocalarımdan memnunum.
Stadımıza Emirhan'ı çağırdığımızda Emirhan'la ilk önce haftada 3 gün antrenman yaptık. Her gün 2 saat olmak üzere haftada 3 gün antrenmanlarımıza başladık. Önce Emirhan'ı bir spora hazırladık, ön hazırlık yaptık. Yine Emirhan'ın oradaki becerilerini, başarısını, enerjisini gördük ve sporcumuzu yarışma bandında çalıştırmaya başladık. Bu şekilde antrenmanlarımız devam etti. Emirhan da üstüne koyarak ilerledi. Emirhan gerçekten de yetenekli ve başarılı bir çocuktu. Herhangi bir sorun yaşamadan Emirhan'ın da azmiyle, isteğiyle, kararlılığıyla, ailesinin de desteğiyle Emirhan bugünlere geldi.
Cumhurbaşkanlığımızın bir 3. sınıfların tarama projesi var. Bakanlığımızın bünyesinde yürütülen bir proje bu. İlimizde bulunan bütün ilkokullarda 3. sınıf öğrencilerimiz bizim profesyonel ekibimiz tarafından taranmaktadır. Ve bundan 8,5 sene önce Emirhan çocuğumuzu biz bu sporcu taramadan tanımış olduk, keşfettik ve bu süreçten sonra da ailesinin de yardımlarıyla, bizim hocalarımızın, Lokman Hocam'ın, Bayram Hocam'ın da yardımlarıyla bu çocuğumuz bizim Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Kulübü'nde çalışmalarına başladı. Türkiye şampiyonlukları geldi. Akabinde Balkan şampiyonlukları, ondan sonra Avrupa şampiyonlukları ve dünya şampiyonlukları ve bunlar da birçoğu dünya rekoruyla, Avrupa rekoruyla ve Türkiye rekorlarıyla taçlandırıldı. Tekirdağ'ımız Emirhan'la gurur duyuyor. Bu çocuğumuzu biz özellikle her şeyle ilgilenmeye çalışıyoruz. Özel sporcularımız biliyorsunuz bizim bakanlığımızın da emriyle güzel bir şekilde çalıştırılıp, hazırlanıp ve Türkiye ve uluslararası şampiyonalarına hazırladık bugüne kadar. Bugünden sonra da hazırlamaya devam edeceğiz.
Başarım benim tabii ki de ilk baş ailem. Bana en çok bu zaman ayırdığı için ilk baş aileme çok teşekkür ederim. Benim ailem ayrıca siz dersiniz sporcular ve antrenörler benim tabii ki de ailem. Ben bu sporu ailem olarak yaptım. Yani bu başarı gerçekten de kolay olmadığını biliyorum. Ama 52. Dünya şampiyonu ve Avrupa şampiyonu kolay olmak değil. Gerçekten de bunu başarıyoruz. Üstesinden geliyoruz. Çok şükür Tekirdağ'da Türk bayrağını dalgalandırdım. İtalya'da ve Çek Cumhuriyeti'nde rekorlar kırdım. Altın madalyalar, gümüş madalyalar aldım. Ama önemli olan kaybetmek değil, kazanmak da değil. Bunu sadece görerek şampiyon olarak yaşıyoruz.
Emirhan bizim Türkiye'de federasyonumuzun il şampiyonaları, Türkiye şampiyonaları ve Avrupa ve dünya şampiyonaları olarak ilerleyen şekilde bir yarışma periyodumuz var. Emirhan ilinde Belli barajları geçtikten sonra Türkiye Şampiyonası'na davet edildi. Türkiye Şampiyonalarında da kendini göstererek daha ilk Türkiye Şampiyonası'ndan kendini kanıtladı. Emirhan rekorlar sahibi bir çocuk. Milli takıma seçildi. Milli takım kamplarına gidip geldi. Sonrasında ilk önce Avrupa'da ilk gittiği Avrupa yarışında yine bir Avrupa derecesi kırarak kendini kanıtladı. Daha sonrasında bu Dünya Şampiyonası olarak devam etti. Emirhan gittiği bütün yarışmalarda, ulusal uluslararası yarışmalarda yüzümüzü güldürdü ve çok güzel başarılar imza attı. Hala kendinde olan rekorlar, dünyada, Avrupa'da ve dünyada kendi sahibi olduğu rekorlar var, kırılamamış rekorlar. Bu yolda çok güzel bir şekilde ilerlemeye devam ediyor.
Gerçekten de gurur verici bir İtalya oldu ilk baş. Daha sonra İtalya'da 10 branşta yarıştım. 10 branşta gerçekten de zorlandım ama yine de başardım. Ben başaracağıma inanıyorum. Daha sonrasında iki kez İtalya gördüm. Bir kez de Çek Cumhuriyeti gördüm. Çek Cumhuriyeti'nde 7 altınla döndüm. 7 altın gerçekten de kolay alınmadığını fark ettim. Yani gerçekten de bir şeyi başarmak gerçekten gurur verici. Türk bayrağını dalgalandırmak, Tekirdağ'a gelip bu gururu yaşamak gerçekten de benim için gurur verici.
Sporla hayatımızda aslında Emirhan daha aktif bir çocuk oldu. Kendi başına yaşayabilen, kendi sorumluluklarını alabilen, kendini idare edebilen, dışarıda daha çok zaman geçiren, hatta bağımsızlığını yaşayan bir çocuk haline geldi. Bu da bizim için artıydı. Emirhan çünkü artık sosyal yaşamın içinde var olması gereken, hatta diğer çocuklardan belki daha çok gelişim sağlayan, kendine özgüveni olan bir çocuktu. Emirhan'da böyle hiçbir zorluk çekmedik.
Sporumla gerçekten mutluyum. Çünkü hedefim oldukça o hedefine şey yapıyorum, yöneliyorum. Yani gerçekten hedef koydukça bir şeyin üstesinden geliyorum. Buradan hem sporculara hem antrenöre başarılar tebrik ediyorum yani. Başarılar diliyorum. Ayrıca buradan ailelere tabii ki de stadımız kapılarına kadar açık. Gelebilirler, spor yapabilirler. Gerçekten de bu spor gerçekten de güzel bir spor yani. Atletizmle uğraşmak gerçekten de zor bir spor dalı. Ama başarıyorsunuz. Bir hedefiniz oldukça başarıyı elde ediyorsunuz yani.
Emirhan bildiğiniz üzere 3. sınıfta biz Emirhan'la tanıştık. Emirhan bizim elimizde büyüdü, bizim çocuğumuz. Ben bu arada sizin ve vasıtanızla bütün özel sporculara, engelli sporcularımıza, derneklerimize buradan seslenmek istiyorum. Bütün spor tesislerimiz, bütün imkanlarımız sizler için açıktır. 7/24 sizlere hizmet etmeye biz hazırız. Sizleri de buradan davet etmiş olayım.
Emirhan sporla tanıştıktan sonra Emirhan'ın gelişimi çok daha farklı ilerledi. Çok daha güzel yerlere geldi. Daha sosyal, daha iyi bir seviyeye geldi. Emirhan'ı mesela biz ailelerimiz çocuklarımızı spor alanlarına götürüp getirmede çalışma şartlarından dolayı sıkıntı yaşayabiliyor. Bugün Emirhan bütün toplu taşıma araçlarına binebiliyor. Biz güvenlik açısından izin vermiyoruz ama şehirler arası yolculuk bile yapabilecek seviyede şu anda Emirhan. Bunda sporun çok büyük bir katkısı var. Bütün otel ortamlarında, yurt dışı ortamlarda, yabancılarla olan ilişkilerinde Emirhan çok çok güzel bir seviyeye geldi. Burada sporun katkısı yadsınamaz.
Aslında çocuğunuzun Down sendromlu olduğunu öğrendikten sonra çok da korkacak bir şey yok. Onu eğitebileceğinize inandığınızda, siz güçlü olduğunuzda zaten çocuk güçlü oluyor. Kendine özgüvenli oluyor. Bir şeyleri ona inandırmanız gerekiyor. Başarabileceğine inandığı her yerde çocuk gelişimini tamamlıyor. Yani bunda korkacak hiçbir şey yok. Olmayan denilen bir sürü şeyi başardık biz Emirhan'la. Okuyamaz dediler, yapamaz, başaramaz. Özel bir çocuk üniversite okuyamaz dediler. Biz şu anda üniversite okuyoruz. Emirhan sosyal bir projeye de imza atıyor bu konuda. Bir TÜBİTAK projesi yönetiyor. Yani olmaz diye hiçbir şey yok. Sadece inanacaksınız ve çok çalışmak.
Ben başardım. Hedefinin peşindeyim. Gerçekten de Türk bayrağı dalgalandırdım. Sen de başarabilirsin. O zaman sıra sende.